Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber B ehliyet ile yüz yirmi beş C C'ye kadar motosikletleri kullanabilme yasasını konuşmuş olacağız. Bunun için belli başlı koşullar var. Birinci koşulumuz en az iki senelik B ehliyete sahip olmuş olmak. İkinci koşulumuz ise yeterli sağlık koşullarını karşılıyor olmak. Yani bildiğimiz sağlık belgesi almak. Üçüncü olarak başvuru tarihinden itibaren geriye dönük beş senelik ehliyetinize kısmi veya devamlı şekilde el konulmamış olunması. Bu koşulları sağlayan kişiler sürücü kurslarında A bir ehliyetine başvurup yine normal ehliyet alır gibi eğitimlerini tamamladıktan sonrasında yine ehliyet sınavına girip sınavı kazandıktan sonra almış olduğu sertifikaları ehliyetlerine yazdırıp herhangi bir şekilde ehliyet harcı ödemeden hususi olan motosikletleri, yani ticari olmayan motosikletleri Türkiye sınırları içerisinde kullanabilecekler. Türkiye sınırları dışarısında bu ehliyeti kullanamayacaksınız. Aynı zamanda kuryelikte bu ehliyetle yapamayacaksınız demek oluyor bu. Aslında bir anlamda Ali'nin adı Veli olmuş oldu bu ehliyet sınıfıyla beraber. Aslında şu madde de dikkat çekici bir madde arasında yer alıyor yönetmelikte. Bu sınavı geçtikten sonrasında iki sene boyunca ehliyetinize yine kısmi veya devamlı olarak el konulursa doğrudan bu hakkınız elinizden alınıyor. Yani yüz yirmi beş C C'lik motorları yine kullanamayacak durumda olmuş oluyorsunuz. Bizim görüşümüze göre bu konu aslında yerinde bir karar olmuş diyebilirim. Çünkü herhangi bir şekilde ehliyet alamayan veya motosiklet kullanımına elverişsiz birinin doğrudan yüz yirmi beşlik motor kullanma özgürlüğü alması elbette ki doğru bir sonuç olmayacaktır. Bunun sebebi de yüz yirmi beş C C bir motor yüz kilometreye, yüz yirmi kilometre gibi ölümcül hızlara, ölümcül kaza yapabilme hızlarına çok rahat çıkabilmesi. Bu gücü tabii ki kontrolsüz bir şekilde kimsenin eline vermek doğru olmayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.